Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar bu videoda R S I değeri düşük olan kağıtlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar e, yarın da çalışıyorum. Pazar günü arkadaşlar müsaitim. Pazar günü bunlardan alınabilir kağıtlar varsa bakacağım arkadaşlar, söyleyeyim. R S I değeri onun altında kağıt yokmuş. R S I değeri yirminin altında. Oha! R S I değeri yirminin altında üç kağıt var. Ya aha, bunlar bölünme falan yoktu. Yok. C O M ya not aldım. C O M, Tezol ve Vesbe R S I değeri yirminin altına gelmiş. Her an tepki bulabilir. Pazartesi günü bile tepki bulabilir. C O M, Tezol, Vesbe. Şunları hemen izleme listesine ekleyeceğim. C O M. Ha doğru. Buradayken bilgisayarda hemen açıyor. Dur. Bilgisayarda hemen açıyor. Güzel. Tezol telefondan takip edince izleme listesine falan ekliyordu. Güzel. Şuradan. Aynen öyle, güzelmiş. Tamam. Şimdi Tezol, Vesbe otuza geçelim. Arkadaşlar R S I değeri otuzdan düşük elli yedi kağıt var. Hemen okuyayım. Garanti, Koç Holding, İş Bankası, Yapı Kredi, Vakıfbank, Sabancı Holding, Pegasus, Şişe, Arçelik, Ahgaz, Borusan Yatırım, Otkar, T S K B, Kardemir B, Kardemir A, Sun T K, Verus, Altınay Savunma, Vişne. Vişne kaça inmiş lan? Vişne, Vişne, Vişne. Vişne nerede? Bir bakın arkadaşlar yüz yirmi dokuza indi. Her gün gıdım gıdım gidiyor. sekiz yüzden yüz yirmi dokuza indi. Ben size dedim. Yan tahta alınmaz. Yüklü alınmaz. Ekmek parasıyla alacağım bunları. Alfas, Kale Seramik, Logo, Vesbe, Jantsa, e, Kuştur, Asuzu, Binho, Tümosan, Vestel, Yayla, Bucim, T N Z T B, Emkel. Lan Emkel artı yedi yapmış. Lan ben kaç tane aldıydım? Bir dakika sonra bakarım. Emkel, Emkel kârdayım, Emkel kârdayım. Yaşasın. Sonunda.
Vallahi arkadaşlar bana bana yanlış anlamayın ama sonun ben Emkel'de var Emkel'de sonunda kar ettik ya, inanamıyorum. Görseydim hemen satardım. Tüh, görmedik, yapacak bir şey yok. İnşallah pazartesi de yükselir de. Aşağı iner misin? Heh. Neredeydim? Emkel'deydim ya. Tezol, Begyo, Söke, Comfort, Segyo, Lokman Hekim, Sanko, Derlüks, Esen, yok ne Esen'i, İşbir, Nurol, Makine Tarkim Endüstri diyor. Deniz Kat, e, Intek. Bunlar ne biçim kağıtlar ya? V B T Zezarlı, Martı Otel, C O M, Mana, aha Manas da düşmüş. Manas, Ucuk, Hatek, Şeker Finansal ve Çağdaş Cam. Arkadaşlar çok güzel ama çok güzel kağıtlar var burada. Ben bunları hafta sonu tek tek araştıracağım. Buradan güzel paralar kazanılır abi, ben size diyeyim. Buradan güzel paralar kazanılabilir. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dakika, Çağdaş Cam'da bitiyor değil mi? Evet, tamam. Ben bu videoya artık bir like atarsınız değil mi arkadaşlar? Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.